Eşim sohbetlere katıldığı halde kadınlara karşı çok düşkün ve müstehcen videolar izliyor. Bu konuda ne tavsiye edersiniz? Benim e, böyle yapana tavsiyem, Allah'ın kendisini gördüğünü unutmasın. İnsan harama bakmadan Allah ona bakmaktadır. Biz bakmadan Allah bize bakıyor zaten. Böyle düşününce insan harama bakamaz. Ve harama gitmenin başlangıcı bakmaktır. Böyle olanların birçoğusu harama da gidecektir. Burada sohbetlere katıldığı halde diye sorulmuş. Sohbetlere katılmak insanı melek yapmaz. Sohbetlere, buraya herkes gelir. Ne bileyim ben kim e, kalbin kalbinde ne var? Sohbetlere katılınca insan melek olmuyor ki. Nefsi de ölmüyor ki. Nefis ölmüyor zaten. Nefis terbiye edilir. E, gayret gösterecek. Sohbet her şey değil. Gayret gösterecek ki Allah onun nefsini arındırsın, temizlesin, terbiye etsin. Böyle bir gayret yoksa yalnız sohbetlerle olmaz. Kur'an okuyor mu? Sohbet haftada bir saat, iki saat. Kur'an okuyor mu? Kitap okuyor mu? Namazını güzel uzun uzun kılıyor mu? Uzun uzun secde yapıyor mu? Rükû yapıyor mu? Oruç tutuyor mu? Nafile oruçlar. Kainat kitabını okuyor mu? Tefekkür ediyor mu? Bakıyor mu varlıklara? Düşünüyor mu? E bunlar olmadan yalnız sohbetle olmaz ki. Ve bu erkeklerin zayıf noktası. Bundan kurtulmanın yolu insanın hakiki imana ulaşmasıdır. Hakiki imana ulaşan Allah'ın kendisini gördüğünü bilir. Allah bana bakıyor. Ben bunu nasıl yapayım? Der. İnsan Allah'ı unuttuğu zaman günaha girer. Allah hep aklında olursa insan günaha giremez. İşte hakiki imana ulaşan Allah'ı sürekli hatırlar. Ve e, belki hanımı kendisine söylemiyorsa, saklıyorsa, bildiği halde örtbas etmeye çalışıyorsa bunu açıkça konuşmasında fayda var. Hanımının bildiğini, çocukları varsa çocuklarının bildiğini bilirse utanır. Bazen insanlar Allah'tan utanmadığından çok insanlardan utanırlar.
Allah'ı görmediği için Allah'tan çok utanmıyorlar ama insanlardan daha çok utanabiliyorlar. Onun için bu durumda hanımı eğer söylememişse söylemeli. Farkındayım, biliyorum böyle yaptığını farkındayım demeli. Ve öyle bir durumda yanına bazen gitmeli, utanmıyor musun diyebilmeli. Yani İslam'da iyiliği emretmek de, tavsiye etmek de var, kötülüklere engel olmak da, kınamak da var. İkisinin yeri ayrı. Saklarsanız devam eder. Saklamayacaksınız. Benim e, tavsiyem sadece sohbetlerle değil de e, bu kardeşimiz kocasını kitap okumaya sevk etsin, Kur'an okumaya sevk etsin, Allah'ı zikretmeye sevk etsin. Madem sohbetlere geliyor, demek ki en azından bu kadarcık, bu, bu, bunu yapabilecek bir insan demektir.